Saçımı başımı da düzelteyim ki hani hitap ederken sıkıntı olmasın. Ekran temizledim.
Arkanda da orman var.
Herkese merhabalar. Ee, şu anda kaç kişi katıldı bilmiyorum yayına ama saçma sapan şeyler dönüp duruyor. Bir, e, abim ablam Marmaris'te, yeğenim Selimiye'de durdurulmuş bir yangın yok. Bir kere her şeyden önce onu söyleyeyim. Bu T R T gerizekalısının söylediği yalanlar ortalıkta. Aleni yalan niye söylenir onu gidip oraya sorun bir. İkincisi, ikincisi Global Call, yani ulusal, evrensel çağrıyı e, ülkenin bu işlerden sorumlu insanların yapması gerektiği halde yapmadığı için istiyoruz. Şu sorulara da cevap istiyoruz. Her yangında koşan piyade jandarma niçin bu yangında kimseye yardım etmiyor? Niçin Azerbaycan'dan gelen yüz tane asker sahada? Niçin duran uçaklar ufacık bir müdahaleyle çalışacakken çalışmıyor? Niçin, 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 niçin ülkenin bütün kaynakları insanların üzerine su sıkan tomalar niçin orada çalışmıyor? Sorduğumuz şey bu. İnsan gibi soruyoruz. Siz niçin söndürebileceğiniz uçakları kontrol altına aldık dediğiniz şey taşlık bölgeye gelene kadar yanmasına ettiğiniz müsaade. Orada can kaybımız yok diyor bazı yetkililer. Kaplumbağa senin can kaybın değil mi? O toprağın altında o toprağı kabartan solucan sizin canlınız değil mi? O toprağa can veren TOKİ bugün örnek model ev tasarlamış köy evi diye. Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi arlanmıyorsunuz? Güney sınırından deli gibi, deli gibi bak mazı çökertme yanıyor, her yer yanıyor. Gidemiyoruz hiçbir yere, bütün yollar kapalı. Çok mu zor dostumuz dediğiniz İtalya'dan kırk tane uçağı isteyip de denize sokup da oradan kırk uçakla bütün kontrol noktalarında bu yangınların söndürülmesi, ciğer yanıyor ciğer. Kim yurtsever kim değil bugün anlaşılacak. Bu ülke çok mu zengin? Ödeyin o zaman uçakların kiralık paralarını. Gelsin o zaman bu uçaklar buraya, bu yangınları söndürsünler. Zengin devlet öyle olur. Eğer uçak alacak paran yoksa kirasını ödeyecek paran vardır. İtalya'dan, İspanya'dan istersin Yunanistan'ın verdiği yardım ağrına gidiyorsa senin. Gidersin İtalya'dan alırsın uçağı, İspanya'dan alırsın uçağı, kirası ne kadar kardeşim dersin. Tamam mı? Verirsin, bu ülkenin ciğerini korursun. Bu ülkenin yabanını, kurdunu, kuşunu, arısını korursun. En sonunda insana cinnet geçirtiyorsunuz. Bunca vergiyi biz yıllardır deprem vergisi verdik, yediniz. Verdiğimiz her vergiyi başka yere harcadınız. Artık yeter. Artık yeter. İnsanlar yanıyor. Hayvanlar yanıyor. Ülke yanıyor.
Farkında değil misiniz? Manavgat'tan her gün insanlar çığlık çığlığa bağırıyorlar. Yardım, ne yardımı göndereceğim ben, ne gönderebilirim? Ben gariban vatandaşım, sen devletsin. Devletsen diplomatik olarak iletişime geçip kadim dostum dediğin o devlet adamlarından, Fransa Dışişleri Bakanlığı'ndan, İtalya'nın başbakanından, İspanya'nın kralından, başbakanından gidip konuşacaksınız. O uçakları buraya getirip bu ülkenin yangınını söndürüp köylüsünü, çiftçisini, keçisini, koyununu, otunu, sapını kurtaracaksınız. Bu millet size bu yüzden vergi veriyor. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Utanmadan bir de hala çıkıp gözümüzün önünde yanan yangını kontrol altına aldık diyorsunuz. Aldığınız yer neresi? Dibine kadar yanacak olan orman. Nereyi kontrol altına aldınız? Şehrin üstüne inmesine kontrol altına aldınız. Arkada yanan yüz yıllık kızılçamlar iki yüz yaşlarındalar. Zeytin ağaçları yandı. Farkında mı değilsiniz? Bu millet koyun mu? Niçin gıkını çıkarmıyor kimse? Utanın artık ya. Yeter da. Yeter. Delirttiniz herkesi. Köylü yandı, çiftçi yandı, işçi yandı, herkes yan, yandı. Fiziki olarak yandı. Yandı. Bu kundakları yarın öbür gün çıkıp falancı çıkarttı, falanca yaktı diyeceksiniz bilmem ne. Bu yangından kim alan açıp menfaat sağlıyorsa o yaktı. Bu alanlardan kim o Titanic Otel örneğinde olduğu gibi asla çivi çakılmayacak dediğiniz yere Titanic diye bir otel yapıldı. Şimdi de yanan yerlerden bir tanesi o otelin bağlantılı olduğu toprak alan. Hepsini biliyoruz. Hiç kimse salak değil. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Gidin İngiltere'nin Dışişleri Bakanlığı'nı arayın. Gidin İtalya'nın Dışişleri Bakanlığı'nın yangından sorumlu mevkilerini arayın. Ülkeye elli tane su uçağı getirin. Onun parasını verdiğiniz her vergiyi ödediğimiz gibi onu da öderiz. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin ama ayıptır artık. Utanın. Kimse gerizekalı değil. Kimse gerizekalı değil.